Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şey açıklayacağım, yani bir şey anlatacağım. Ve sizden de rica ediyorum ki lütfen bana birazcık yardımcı olun. Şu konuda yardım istiyorum, abone konusunda. Evet, izlemelerimiz çok güzel. Like'lar zaten yok. Yorum zaten yok. Niye atmıyorsunuz? Bilemiyorum. Atan arkadaşlar var. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, izleyen arkadaşlara söylüyorum. İzleyip geçenlere, abone olmayanlara söylüyorum. Bakın arkadaşlar, son videom 138, 139 izlendi. 140 neredeyse. Bando gösterisi videom. O videoyu izleyen, yani benim 32 abonem var. <clears throat> Diğer 128 kişi de abone olursa sevinirim. İzlemede kalın, hatta kalın. Bir de arkadaşlar, sizlerden abone bekliyorum. Abone, abone, abone. Sadece izleyip geçmeyin lütfen. Arkadaşlar, buradan da sizlere bir kanal önermek istiyorum. Onu da abone olun. Like atın, yorum yapın, takip edin. Daha doğrusu bir değil, 3 tane. Birinin adı Kuzey Yanık, birinin adı Küçük Bey TV, bir de Zühre Şengül. Bu 3 kanalı takip edin, abone olun, like atın, yorum yapın. Çünkü onlar benim, birisi arkadaşım, isim vermeyeceğim. Biri arkadaşım, o kanallardan biri arkadaşım. Diğer ikisi de sevdiğim ve abonesi çok olan kanallar. Lütfen arkadaşlar, sadece izleyip geçmeyelim. Sizlerden tek dileğim, isteğim bu. Neyse arkadaşlar, bu kadar konuştuk, yeter. Sanırım herkes anladı. Hepinize açıklamamı yaptım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Bu sıcak günlerde sakın dışarıya çıkmayın. Özellikle hasta olan kardeşlerimiz ve abilerimiz, ablalarımız için. Diyabet hastalarına söylüyorum. Dışarıya çıkmayalım. Evimizde oturalım. Sağlıklı, mutlu nice günler.